Cümleten selamünaleyküm. Ee, tesbih yapımı ile alakalı bilgi almak isteyen arkadaşlar vardı. Özelden yazanlar. Biz de bunu videolandıralım istedik. Elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar bunu anlatmaya çalışacağız. Şimdi bir tespihin ilk önce yapılması için tespihin kesim aşamaları, yuvarlanma aşamaları ve en ilk başlangıç olarak delim aşaması gerekiyor. Biz şimdi e, malzememizi şöyle gösterelim. Malzememizi yuvarladık, kestik. Şimdi delim aşamasını göstereceğiz. Delim aşamasında da e, Gürih diye bir markamız var. Reklam olmasın ama e, sıfır altmış beş ucu var. Matkap ucu. Bunu mandalinimize takıyoruz. Yapacağımız malzemeyi de aynamıza takıyoruz. Şöyle kolaylık olsun diye normalde e, işaretlemeden de yapılabilir. Ama kolaylık olsun diye tam şöyle orta noktasından ufak bir dokunuş yapıyoruz ki e, matkap ucu kaymasın. Şöyle diş fırçası olabilir, fırça olabilir. Bebek yağıyla beraber böyle hafif hafif delim aşaması yapıyoruz. Her yaptığımızda da temizlememiz gerekiyor ki içeride herhangi bir e, pislik bırakmasın ki şeffaf delim olsun. Buradaki en önemli nokta içinde e, bir şey bırakmamak ve hızlı hızlı delmemek. Acele etmeyeceksiniz. En önemli sabır noktası zaten tespihtir. Bildiğiniz üzere. Bunun için şöyle yapıyoruz ve malzememiz delinmiş oluyor. Şöylece gösterelim. Sıfıra sıfır hatayla delinmiş oluyor. Zaten ne kadar güzel delerseniz malzemeyi o kadar güzel işlersiniz. Bu noktada ikinci, üçüncü videolarımızı da inşallah atacağız. Daha sonra inşallah görüşürüz.